Oğlum var ya, öyle bir patladık ki Ramazan'da olsak millet bizimle iftar açacaktı he.
Abi sormayın ya. Benim de moralim çok bozuk oğlum. Geçen sene en azından karnede 3 falan vardı. Bu sene 2'den yukarı not yok.
Yok abi. Evdekiler beni oyacak en kabağından. Ya ne yapsak bilmiyorum ki. Gidip biz evleniyoruz evine mi sığınsak? <laughs>
Abi sömestr tatiline bak. Kırıklarla dolu bir karne. Aynı zamanda öğretmen olan ablamla aynı evde yaşıyorum ya.
Afet Hoca geliyor.
Arızasız abi bu.
Şuuru da yok.
Üzgün üzgün.
Beni şişirdi abi.
Yordu beni de.
Günaydın. Sağ ol. Derslerinizin pek parlak olmadığını biliyorum. Diğer öğretmenleriniz yapar mı yapmaz mı bilmem ama ben size bir şans daha vermek istiyorum. Son bir kurtarma yazılısı yapacağım.
Ne sınavı nasıl kurtarma?
Küçük Al Pacino kurtarma yazısı diyorum.
Neyi kurtaracağız?
Olmaz abi.
Nasıl abi? Neyi kurtaracağız
Kurtarma. Olmaz.
Kurtarma sınavı.
ya?
Neyi kurtarıyoruz abi?
Kurtarma.
Yavaş kurtar.
Tabii bu isteğe bağlı, istemeyen katılmayabilir bu yazılıya. İçinizde istemeyen var mı?
Ben istemiyorum öğretmenim. Hiç sizi de yormayayım. Yeni sezona inşallah. Vallahi.
Ben de istemiyorum öğretmenim. Nasıl olsa bir şey bilmiyorum. O zaman sınava da girmeme gerek yok herhalde.
Yani öğretmenim istesek de kurtaramayız. Yani bir şeye bilmediğimizden mahsuben.
Olmayacak duaya amin denmez hocam.
Hoca camide. Teklif var, ısrar yok. İstemeyen katılmaz tabii ki. Peki o zaman siz sınav sonuna kadar dördünüz sessiz duruyorsunuz. Diğer arkadaşlarınız kağıtlarını çıkarıyorlar. Çıkarın bakalım kağıtlarınızı.
Kağıt isteyen var mı?
Hazır mıyız? Soru 1. Adınız. Soru 2. Soyadınız. Soru 3. Okulunuzun ismi. Soru 4. Benim ismim.
Öğretmenim, sorular bunlar mı?
İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Bu zor sınavda size başarılar diliyorum çocuklar.
Ay ben hepsinin cevabını galiba biliyorum.
Bakın kopya çekmek yok. İstediğiniz sorudan başlayın dedim. İsimleri yanlış yazmayın. Hadi bakalım.
Öğretmenim, öğretmenim. Ben istiyorum bu tarihi.
Ben de.
Ben istiyorum.
Çok geç.
Ben...
Siz istediniz bunu böyle. Siz baştan pes ettiniz.
Öğretmenim ya, yanlış anlaşıldı.
Nasıl geç kalma falan yok ama
Siz... Yok, onun için değil öğretmenim. Ya kurtarma.
nasıl geç kaldık ya?
Geç.
Ya. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Geçti. Nasıl geç kaldık?
Kurtarsana.
Kopil. Şuna söyleyin. Okulun ismini yanlış yazmış.
Abi daha da kötüyüm şimdi.
Ben de kötüyüm ya. En kötüyüm ben. Ben manyağım ya, en kötüyüm.